Sayısalda 50 soruda netleriniz 43 nete nasıl yaklaşır, nasıl ulaşır? Birçok öğrencinin sayısalda hedefi 43 net. 40 net, 45 net buralarda geziyor. Genel olarak zaten DGS'de de bölümler bu civarda sayısal net yaparak kabul ediyorlar. Yani puan sıralamasında ve genel sıralamada yaptığımızda, istediğimiz bölümün sıralamasını sorduğumuzda ve net karşılığını hesapladığımızda genellikle 40 civarı netlere ulaşıyoruz. Peki nasıl bir çalışma sizi 40'lı netlere ulaştırır? Bunun üzerine konuşalım. Birçok videomda zaten bundan bahsediyorum ama belki de bu videolarıma denk gelmediniz. Şu an bu videoma denk geldiniz. Bunun üzerine konuşalım. Arkadaşlar şimdi öncelikle sınavımızdaki konu soru dağılımından biraz bahsedelim. Biliyorsunuz DGS'de 50 tane sayısal çıkıyor. Bu 50 sayısalın 7 tanesi geometri oluyor. 43 tanesi matematik. Bu 43 matematiğin de yaklaşık 15-16 civarı sayısal mantıktan çıkıyor ve kalıyor geriye 28 civarı soru. Bu 28 civarı sorunun da yine bir kısmı problem, bir kısmı sayılar, bir kısmı cebir, bir kısmı da küme, fonksiyonlar, PKO işlemden çıkıyor, dizilerden çıkıyor. Burada konular birbirini hep takip ediyor arkadaşlar. Yani eğer sayılar ve cebir konularını güzel oturtamazsanız problemlerde sıkıntı yaşıyorsunuz. Problemleri oturtamayınca sayısal mantıkta sıkıntı yaşıyoruz. Sayısal mantık ve diğerleri hep birbirleriyle bağlantılı. Peki o zaman biz bu 43 nete nasıl kolay bir şekilde ulaşacağız? Öncelikle arkadaşlar konu çalışmalarımızı yaptığımızı düşünüyorum. Eğer videolarımı takip ediyorsanız bu ay geldiğimiz yer biliyorsunuz problemin sonu. Artık bir deneme yapmanızın zamanı geldi. Bir deneme yapıyorsunuz. Denemede eksik olduğunuz konuları güzel bir şekilde kağıda yazıyorsunuz. Bu konuların her birinden 100'er soru çözüyorsunuz. Ve sonrasında konularınıza devam ediyorsunuz. Kümeler, fonksiyonlar, PKO, işlem, sayısal mantık, bu konuların hepsini çalışıyorsunuz. Ve ediyor size geometri harici 43 soruluk çalışma. 43 soruluk çalışmayı yaptıktan sonra bir deneme daha yapıyorsunuz. Denemede diyelim ki 25 net yaptınız. Kaçırdığınız kaç soru oluyor? Hadi net üzerinden hesaplayalım. Doğrudan hesaplamayalım. 18 tane soru kaçırmışsınız. Bu 18 soruyu acaba nerelerden kaçırdınız? 18 sorunun bir tanesi üslü ifadelerden kaçmış. Hemen yazıyorsunuz.
Bir tanesi hız problemlerinden kaçmış. Ah lanet hız problemleri. Hemen yazıyorsunuz. Bir tanesi sayısal mantıktan gitmiş ama üçlü soru. O yüzden 3 yazıyorsunuz. Bir tanesi tablo grafik problemlerinden gitmiş. 3 soru. Üçlü sorular soruyorlar ya tablo grafikten. Daire grafiğini veriyorlar. Dereceleri koyuyorlar. Kaçırdığınız tek tek bu konuları yazıyorsunuz. Sonrasında eğer kendinizi çok zayıf hissediyorsanız bu konularda hemen kısa bir video açıyorsunuz. Videoyu izliyorsunuz. Sonrasında hemen soru bankasını açıyorsunuz. Soru bankanız yoksa ediniyorsunuz ya da PDF buluyorsunuz. İnternetten, Telegram'dan, oradan buradan. Hemen bu konuyla ilgili sorular çözüyoruz arkadaşlar. Test, test, soru çözüyoruz. Yanlışlarımız çıkıyor, boşlarımız oluyor. Üzülmüyoruz. Bakın üzülmüyoruz. Ne yapıyoruz? Seviniyoruz. Yanlış çıkınca seviniyoruz. Boş olunca seviniyoruz. Neden seviniyoruz? Çünkü arkadaşlar bu yanlışlar ve boşlar gerçek sınavda da olabilirdi. Gerçek sınavda değil de denemede karşımıza çıkınca sevinmeliyiz. Çünkü eksiklerimizi tamamlayabiliriz. Denemede değil de mesela soru bankasında yanlışlarımız çıkınca yine sevinmeliyiz. Yanlışlarımızı kapatma imkanımız var. Ve o yanlışları öğrenince, çözümlerini öğrenince artık ne yapacağız? Deneme sınavında o soruları doğru yapacağız. Artık sonra ne olacak? Gerçek sınavda o konudan soru kaçırmayacağız. Deneme sınavları bu amaca hizmet eder arkadaşlar. Deneme sınavları eksiklerini size göstermeye yarar. Deneme sınavında 30 net yaptığınızda üzülmeyeceksiniz. Veya hedefiniz 30 netse 20 yaptığınızda üzülmeyeceksiniz. Eksiklerinize hemen not alacaksınız. Bakın söz uçar, yazı kalır. Hemen not alacaksınız. Duvara yapıştıracaksınız. Eksik olduğum konular diye. Her konunun yanına 100 yazacaksınız. Çözdüğünüz soru sayılarını yazacaksınız, toplayacaksınız. 10. Bugün 10 soru çözdüm üslü ifadelerden. Salı günü 10 daha çözdüm. Her bir sorunun çok kıymeti var. Çözdüğünüz soruları göz ucuyla çözmeyeceksiniz. Güzelce kitabı önünüze alacaksınız ve dikkatli bir şekilde çözeceksiniz. Eksik olduğunuz, yanlış yaptığınız her soruya çok özel ihtimam göstereceksiniz. Siz özen gösterirseniz bu ders de size karşılığını verir. Ama siz özen göstermezsiniz. Göz ucuyla bakarsanız çözümü, aa böyle miymiş ya, ben bunu yapardım. Nasıl oldu da çözerken yapamadım? Aa bunda sadece işlem hatası yapmışım ya, bunu yapamadım sayılmaz demeyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Ben bu soruda işlem hatası yapmışım. Demek ki bu konuda eksiğim var diyeceksiniz. İşlem hatası yaptığım için demek ki işlemlerde de eksiğim var. 4 işlemde çalışmalıyım diyeceksiniz. Eksi hatası yapmışım. Eksiği dağıtmayı unutmuşum. Hemen gidip Çarpanları ayırma, denklemler çalışacaksınız. Küçüktür, büyüktür işaretlerinde hata yapmışım. Hemen basit eşitsizlikler çalışacaksınız. Mutlak değer gelmiş, bu konuyla ne alakası var? Niye buraya mutlak değer koymuş demeyeceksiniz. Gidip bölme bölünebilmeden hata yapmış olsanız da içinde mutlak değerli bir soruysa mutlak değer çalışacaksınız. Eksiklerinizden kaçmayacaksınız. Sizi 40'lı netlere yaklaştıracak olan o eksiklerdir arkadaşlar. Siz o eksiklere odaklanırsanız, tamamlarsanız 40'lı netlere ulaşırsınız. Ama hocam ben köklü ifadeleri hiç sevmiyorum. Tamam işte. O zaman çalışman gereken köklü ifadeler. Sana köklü ifadeleri sevdirecek bir YouTube hocası bulacaksın. Birkaç hocadan izleyeceksin. Sonra köklü ifadelerin üzerine eğildiğinde o kadar da zor olmadığını fark edeceksin. Çalışacaksın, çalışacaksın ve zamanla seveceksin. Köklü ifadeleri ne zaman ki seveceksin, işte o zaman köklü ifadelerden artık soru kaçırmazsın. Bana bir öğrenci, proje ödevleri dağıtıyoruz, yıllık ödev. Hocam ben EBOB EKOK sevmiyorum, ne olur EBOB EKOK'tan vermeyin dediğinde ona EBOB EKOK veriyorum. Neden? Çünkü o çocuğun ihtiyacı olan o konu. Bizim amacımız size konuları öğretmekse o konuları nasıl öğreteceğimizi biz belirleriz. Nasıl belirleriz? Sizin sevmediklerinizden yola çıkarak belirleriz. Eğer ki bir şeyi sevmiyorsanız orada eksiksiniz demektir. Bu kadar basit. Sen çok seviyorsun mesela şeyi. Diyelim ki basit eşitsizlikler konusunu çok seviyorsun. Ben sana basit eşitsizliklerden ödev yazsam ne anlamı kalır ki? Zaten seviyorsun, biliyorsun, yapıyorsun. Sen zaten denemede o soruyu çözmüşsün. O zaman oturup tekrar tekrar basit eşitsizlik çözmenin anlamı yok ki. Senin mutlak değer çözmen lazım. Senin çarpanları ayırma çözmen lazım. Ana fikri anladınız diye düşünüyorum. Denemelerde düşük net yaptığımızda üzülmeyeceğiz. Hemen A4 kağıda liste yapacağız. Eksiklerimizi not alacağız. Eksiklerimizden 100'er soru çözeceğiz. Bir bakacağız ki bir sonraki denemede 40'lı netlere yaklaşmışız. 30 yapmıştık. Eksikleri tamamlayınca 35 olmuş. Biraz daha tamamlayınca grafik 40'lara çıkmış. Bir deneme sonra 34'e düşmüş. Olabilir. Düşebilir. Sıkıntı yok. Deneme zordur. Eksik olduğun yerlerden gelmiştir. Yine yazacağız. Her denemenin sonunda üşenmeyeceğiz. Tüm denemenin, tüm sorularının çözümlerini yapamadığımız tabii. Tüm çözümleri izleyeceğiz, öğreneceğiz. Tüm eksik olduğumuz konuları not alacağız. Basit bir işlem hatasıyla bile kaçırmış olsak da o konuyu not alacağız arkadaşlar. Eğer üslü ifadelerde gözünden çok küçük bir şey kaçmış olsa bile üslü ifadeler konusunu not al. Çünkü o gerçek sınavda karşına çıkar ve çalışmadığın için pişman olursun.
Çalışmadığınız için pişman olmaktansa biraz fazla çalışın ve başarıya ulaşın. Pişmanlıklar gelmesin peşinizden. Hep başarılar gelsin peşinizden. O yüzden yarın pişman olmamak için bugünden çalışmalarımızı eksiksiz yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi sayısalda 40'lı netler güzel netlerdir. Geometri çalışmadan bile ulaşılabilir ama tabii ki daha zor ulaşılabilir. Bu sebeple geometrisiz 35'li netlere ulaştıysanız geometriyle birlikte bunu 40'lı netlere taşımanız çok mümkün. Bu sebeple size tavsiyem konularınızı bitirin. Sonrasında da denemelerle eksiklerinizi sürekli tespit edin. Hiçbir denemede moraliniz bozulmasın. Sadece eksiklerinize odaklanın ve o eksiklerinizi tekrar tekrar çalışın. Tekrar tekrar 50'şer soru, 100'er soru kendinize ödev verin. Programlar yapın ve bu programlara uymaya çalışın. Programlar yapıyoruz ama uyamıyoruz hocam. %80'ine uy. Yani bugün 100 soru çözeceğim dedin, 80 soru çöz. Yine o sana çok büyük fayda sağlar. Yarın işte köklü ifadelerden 100 soru çözeceğim. Yarın geldi, bir hastalık oldu, bir şey oldu. Köklüden 50 soru çözebildin. Olsun. O 50 soruda bir başarıdır. Ama maksimum düzeyde programlarınıza uymaya çalışın. Ertesi gün o programa uyamadım diye bütün haftayı kapatmayın. Ben artık yapamıyorum demeyin. Haftaya yeni program yaparım demeyin. Hemen yeniden programlayın ve ertesi günkü programı güzel bir şekilde dizayn edin. Bir gün öncesinden bir gün sonrasının programını yapın arkadaşlar. Planınızı yapın. Ve bir gün sonra da maksimum düzeyde, bak evde yangın çıktıysa, trafik kazası bir şey olduysa Allah korusun, bir aile fertlerinizden birine bir şey olduysa tamam, programı aksatabilirsiniz. Ama bir arkadaşınız aradı ve hadi gel ya bir kahve içelim dedi diye lütfen karşı cins bile olsa lütfen programınızı yarıda bırakmayın. Benim bir programım var. İş adamı gibi olun. Ajandama göre yarın senle saat 1'de buluşabiliriz deyin. 1 ile 2 arası yarın boş bırakın ve buluşun. Ama bugün programınızı aksatmayın. Kim için olursa olsun. Bu şekilde arkadaşlar netlerimizi 40'lı netlere çıkaracağız. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.